Merhabalar, kademeli emeklilikle ilgili yapmış olduğumuz yayınlara devam ediyoruz. İlk olarak kademeli emeklilikle ilgili son bir iki gün içerisinde hangi çalışmalar yapıldı onlara bir bakalım. İlk olarak e, önemli olarak göreceğimiz kademeli emeklilik mücadelesinde e, önemli bir çalışma olarak göreceğimiz siyasi parti merkezlerine, siyasi parti il ilçe temsilciliklerine, ilçe il ilçe başkanlıklarına ziyaretler yaparak dosya teslimi yapılması devam ediyor ve her geçen gün biraz daha farklı farklı illerden de bu dosya teslimlerinin, ziyaretlerin gelmesi aslında bizim daha önce e, defaten söylediğimiz mücadelenin tabana yayılması, mücadelenin tüm illere yayılması, sadece İstanbul, Ankara, İzmir özelinde değil, tüm illere sirayet ettirilmesi gerekiyor. Bu noktada e, önemli Malatya, Elazığ, Giresun, Trabzon, e, farklı farklı illerden ziyaretler e, görüyoruz ve arkadaşlar bu noktada önemli çalışmalar yapıyorlar. Bir diğer öne çıkan konu ise son bir iki gün içerisinde ulusal medyada yine normalin üzerinde kademeli emekliliğe yer vermeye başladı. Bu da önemli bir konu çünkü yapılan çalışma ne kadar iyi olursa olsun, ne kadar güçlü çalışma yaparsan yap, kamuoyunda tartışılmadan, kamuoyunda konuşulmadan ya da ulusal basında yer bulmadan amacına ulaşmış olmuyor. Kamuoyunun ilgisini çekme ya da tepkisini çekme noktasında özellikle basın kısmı eksik kalmış oluyor. Bunun için kademeli emekliliğe en başından beri zaten basının ilgisi büyük ama bu ilgi her geçen gün biraz daha artıyor. Hani bundan bir yıl önceki gösterilen ilgi ile şimdiki ilgi arasında dağ, dağlar kadar fark var. Bunun nedeni ise her geçen gün seçime yaklaşmadan kaynaklı. Seçim, olağan seçim olma ihtimali artık neredeyse yok denecek kadar az. Erken seçim olacak. Sadece tarihi ne zaman olacağı. Kasım ayı gibi olma noktasında bir ara bir gündem oluşuyordu ama şu an Kasım ayı sanki olmayacak gibi duruyor. iki bin yirmi altı yılında olabilir ama en geç iki bin yirmi yedide kesin gibi diyebiliriz. Yani bir iki yıl gibi bir süre var. iki yıldan da belki de az bir süre var. Bir buçuk yıllık. Şimdi kademeli emeklilik çözüm noktasına geldiğimiz zaman seçimin arefesinde bu sorun çözülmeyecek elbette. Seçim, örneğin seçim beş ay sonra yapılacağı kesinleşti. O ara bu sorun çözüme gidecektir. Yani son bir hafta kala çözüme gitme gibi bir durum söz konusu olmaz. Öyle olursa seçimden sonraya kalır. Seçimden sonraya kalması hemen akabinde çözüm bulursa elbette ki çok önemli değil ama genelde ülkemizde seçimden sonraya kalan çalışmalar biraz uzun bir süre yapılmama durumu söz konusu oluyor. Onun için mümkün olduğunca seçimden önce kademeli emeklilikle ilgili çalışmanın yapılması ve bu çalışmanın yapılabilmesi için de gerekli mücadeleyi her geçen gün arttırmak gerekiyor. Son günlerde basın, e, muhalif basın olarak nitelendiren basın zaten hep ilgi gösteriyordu. Ama muhalif basın olmayan ya da işte iktidara yakın medyadan da e, bu noktada ilgi artmaya başladı. Hatta son bir, bir saat önce görmüş olduğum bir haberde B B N Haber diye bir site Sabah e, T V'nin haberine ya da işte Sabah T V'ye dayandırdığı habere göre kademeli emeklilik çalışmasının başladığını, E Y T'den sonra yeni bir e, erken emeklilik sistemi üzerinde çalışıldığını, bunun da kademeli bir şekilde olacağını, yani iki bin iki bin sekiz yılları arasında zaten mağduriyet de sadece orada var. iki bin sekiz sonrasında da mağduriyet yok. Elbette ki o da kendi içerisinde tartışılır. O ayrı bir konu. Ama adaletsizlik kısmına baktığımız zaman adaletsizlik altmış, e, iki bin sekiz sonrası içinde yok. bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi içinde bir adaletsizlik olduğu söylenmiyor. bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi için sadece staj mağdurlarının bir durumu var ama onun dışında genel itibariyle sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası otuz Nisan iki bin sekize kadar olan aralık, yani sekiz buçuk yıllık gibi bir aralık da problem var. Bu kısım aslında bu adaletsizlik dediğimiz, adaletsizlik olarak tüm insanların, yani bu tüm dediğimiz dört, dört buçuk milyon bu arada sigorta girişi yapan sekiz yıl gibi o zaman aralığında sigorta girişi olup da hasbelkader bir ay öncesinde sigortalı olamadığı için, geç, e, sigortalı olduğu için üç gün sonra, beş gün sonra, bazıları bir yıl sonra ki genel itibariyle bu kişilerin büyük bir çoğunluğu aslında yaşı on sekiz olduğu için, yani iki bin bir yılında on sekiz yaşına girdiği için sigortalı olmuyor. on sekiz yaşında, on yedi yaşında sigorta çalışma hayatına başladığı için iki bin bir yılına denk gelmiyor. Bu iş insanların büyük bir çoğunluğu yirmi üç yirmi beş yaşındayken ilk defa sigortalı oluyor. Daha önce, e, kayıt dışı daha fazlaydı. S G K'ya giriş ya da işte sigorta birim, primi noktasında ülkemizin maalesef karnesi zayıf. E, gitgide biraz daha düzeliyor ama özellikle iki binli yıllara kadar doğru düzgün e, sigortalı çalışma e, yoktu. En azından esnaf faaliyeti ya da küçük işletmelerde sigorta girişi çok olmuyordu. Büyük şirketler elbette ki sigortalı çalıştırıyordu ama onun dışındaki küçük esnaf ya da KOBİ'ler e, sigortalı genel olarak çalıştırmıyordu. Tarım işçileri hala doğru düzgün sigortası yapılmıyor. E, onun için e, bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi, öncesi sigortalı olanlarla bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası sigortalı olanlar, yani iki bin sekiz yılından bahsetmiyorum, iki bin iki bin bir yıllarındaki girişlerden bahsediyorum. Aralarında çok büyük bir yaş farkı yok. Ee, şey değil, hani on sekiz yaşına iki bin bir yılında on sekiz yaşına girdi, çalışma hayatına başlaması gerekiyordu ve o zaman başladı değil. Bu kişiler şu an elli yaşlarına geldiler. Ee, kendi akranları emekli olurken, hatta kendilerinden üç beş yaş daha yaşça küçük olan kişiler doksan dokuz öncesi öyle ya da böyle bir günde olsa sigortalı olduğu için emeklilik hakkı elde ederken, emekli olurken bu kişilere e, siz on yedi yıl sonra, yirmi yıl sonra emekli ola, olabilirsiniz ya da olmak zorundasınız gibi bir durumla karşılaşılması, yani adaletin e, tesis edilmemesinin en büyük noktası bu. E, şu olsaydı, örneğin doksan dokuz öncesi sigortalı olanlara işte kırk üç yaşında emekli oldu. doksan dokuz sonrası iki bin bire kadar emekli şey, S G K'ya girişi olanlar için örneğin iki yıl arayla bir e, kademe uygulanmış olsaydı bugün bu yayınları hiç yapmıyor olacaktık. Bu mücadele, e, binlerce insanın vermiş olduğu mücadele hiç gerek olmayacaktı. Zaten iki bin ile iki bin sekiz yılları arasındaki adaletsizlik de hiç oluşmamış olacaktı. Seçime her geçen gün yaklaştıkça hem iktidar kanadından hem de muhalefet tarafından siyasetçiler olsun, siyasetçilere yakın gazeteciler olsun bu konuya ilgi duymaya, bu konuyla ilgili haberler yapmaya, yorumlar yapmaya, görüş bildirmeye devam edecekler. Kademeli emeklilikle ilgili mücadele eden arkadaşların bu noktada siyasetçileri, gazetecileri harekete geçirmek, başka sorunlardan önce kademeli emekliliğe e, zaman ayırmaları ya da işte görüşlerini bu noktada kullanmalarını sağlamak için elbette ki mücadeleyi kesintisiz ve arttırarak devam etmek gerekiyor. Kademeli emeklilikle ilgili yapmış olduğumuz yayınlara ne zamana kadar devam edeceğiz? Sorun çözüm bulana kadar, emeklilikte adalet tesis edilene kadar devam edeceğiz. Şu an emeklilik sisteminde en fazla konuşulan iki konu var.
Kademeli emeklilik, bu zaten herkes biliyor bunu. Kademeli emeklilik en fazla konuşuluyor. Emeklilikte adaletin gelmesi gerektiği büyük bir kesim tarafından dile getiriliyor. Bir diğer konu ise aslında o konu da çok önemli ancak şu an daha yeni yeni emeklilik sistemine dahil oldukları için tam olarak olayın farkında değil herhalde insanlar. beş bin beş yüz on sayılı yasa sorunu. Burada en fazla mağdur olan, en fazla hakkı yenen memurlar. Ee, tabii ki diğer e, çalışanlar da altmış beş yaşa kadar kademe uygulanıp işte altmış beş yaşına çıkması bu değil değindiğimiz nokta. E, emekli şey, e, aylık bağlanma oranlarından tutun da dul ve yetim aylıklarının nasıl ne şekilde devam edeceğine kadar birçok konuda beş bin beş yüz on sayılı yasa kısmında problem var. Biz bunu da bir yandan öne çıkarmaya, bu konuyla ilgili fikirlerimizi, düşüncelerimizi, ne yapılması gerektiğini aktarmaya devam ediyoruz. Bu iki konu en fazla yayın yapacağımız konular arasında. Zaten kademeli emekliliğe uzun süredir yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.